Evet, merhabalar sevgili çocuklar. Bugün yine bir Türkçe dersiyle sizlerle beraberiz. Geçen hafta 72. sayfaya kadar geldik. Bu hafta 73. sayfadan inşallah devam edeceğiz. Cümle bilgisiyle devam edeceğiz sevgili çocuklar bugün. Cümle ne demek? İsterseniz bunu biraz konuşalım. Cümle bir duyguyu, haberi, olayı, düşünceyi anlatan sözcük ya da sözcük gruplarına cümle denir. Tekrar söylüyorum. Bir duyguyu, haberi, olayı, düşünceyi anlatan sözcük ya da sözcük gruplarına cümle denir. Öğretmenim diyeceksiniz, yani sözcük nasıl cümle olsun? Yani bir kelimeden cümle olabilir mi? Evet olabilir. Birazdan göreceğiz. Bir söz grubunun cümle olabilmesi için o cümlede iş, oluş, hareket bildiren bir sözcük olması gereklidir. Cümleler bildiğiniz üzere sevgili çocuklar büyük harfle başlar. Örnek, bugün babamla maça bir cümle değildir. Çünkü bu söz dizisinde oluş bildiren gittik sözcüğü yoktur. Tamam mı? Ama bugün babamla maça gittik deseydi bu bir cümle olacaktı sevgili çocuklar. Şöyle yapalım. Aşağıda cümlelerin sözcük sayılarının yanlarına yazalım. Şimdi sözcük ne demekti sevgili çocuklar? Sözcük, örneğin şu cümledeki kelimelere, kelimenin eş anlamı sözcük zaten. Bunların her biri birer sözcüktür. Tamam mı? Bunların her biri birer sözcüktür. Bunun tamamına ise gemide martılara simit attık ise sevgili çocuklar cümledir. Tamam. Bunun tamamı cümle. Ama şunlar tek tek sözcük. Sözcüğün de eş anlamı neydi? Kelime. Bazen kelime diye karşınıza çıkar. Bazen de sözcük diye karşınıza çıkar sevgili çocuklar. Şimdi diyor ki sözcük sayılarının yanlarına yazalım. Gemide martılara simit attık. 1, 2, 3, 4 olacak sevgili çocuklar. Kitap okuyorum bir cümle midir? Evet. Bir insanın kitap okuduğunu bize anlatır. Kaç kelimeden oluşmuştur? 2 kelimeden oluşmuştur. Üçüncü cümleye baktığımız zaman anka kuşu uzak bir ülkeye doğru yola çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kelimeden oluşan, 8 sözcükten oluşan bir cümle ile karşı karşıyayız. Gelelim bir sonraki cümlemize. Uyuyorum. Hocam bu bir cümle midir? Evet sevgili çocuklar, bu bir cümledir. Bazen tek kelimeden cümle oluşabilir. Uyuyorum, koşuyorum, gidiyorum, geliyorum. Bakın şunları yazalım. Mesela Geliyorum cümle. Gidiyorum cümle. Ama mesela kalem bir cümle midir? Değildir. Çünkü bir iş belirtmesi lazım. Bir iş olması lazım. Kalem ne? Kalem ne? Yani bu bir kelimedir. Ama cümle değildir. Cümle olması için bir işten bahsediyor olması lazım. Atıyorum, seviyorum, geliyorum, gidiyorum, koşuyorum, üzülüyorum, seviniyorum. Bunlar sevgili çocuklar hem kelimedir hem cümledir. Tamam mı? Bunlar hem kelimedir hem cümledir diyelim sevgili çocuklar. İşte uyuyorum cümlesi bir kelimeden oluşan bir cümledir. Tamam mı? Saçına konan arının farkında bile değildi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 kelimeden oluşan bir cümle. Evet, alt taraftaki cümlemiz biraz fazla kelimeden oluşmuş. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yanlış saymadıysam evet, 11 kelimeden oluşmuş bir cümle. Aşağıdaki sayılara karşılık gelecek kadar sözcük içeren cümleler yazalım. Örneğin bir kelimelik bir cümle yazalım diyor mesela. Ne olabilir? İşte atıyorum. Atıyorum. Oynuyorum. Ne yazmış? Uyuyorum. Buradakiyle aynısını yazmış. Uyuyorum. Ben zorları yapayım, kolaylar size kalsın. Örneğin 8 kelimeden oluşan bir cümle. Küçük Efe yeni alınan bisikletiyle neşe içinde geziyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7'yi de yapalım. Dünkü futbol maçında bizim takım galip geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane daha yapayım. Ali ve Ayla parkta oyun oynadılar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu bölümleri de sevgili çocuklar sizler yapın. İşte iki kelimeden oluşan bir cümle. Bunu yapabilirsiniz. Şunu geliştirebilirsiniz mesela. Tamam. Sayfa 73'te küçük bir ödeviniz var. Ondan not alayım ben. Evet, sayfa 74'e geçtik. Aşağıda verilen görsellerin yanına o görsellerle ilgili cümleler yazalım. Bir kız var ve kız zannediyorum ki kahvaltı yapıyor gibi ama kahvaltı tam da gözükmüyor. Herhalde kahvaltı gibi, şu süt olsa gerek. Evet, kahvaltı. Kahvaltı en sevdiğim öğündür. Öğün ne demek? İşte sabah öğünü, akşam öğünü, öğle öğünü, yemeklere verilen, yemek zamanlarına verilen sevgili çocuklar bir isimdir. Evet, iki tane çocuk parkta eğleniyor. Bununla ilgili bir cümle. Çocuklar parkta eğleniyorlardı. Evet, bunu da yazalım.
Yine bir cümle. Evet, bir kız çocuğu ders çalışıyor ve elma yemiş ya da yemeye devam ediyor. Ödevlerimizi zamanında yapmalıyız. Evet, ödev yapıyormuş. Başka bir cümle, bir hanımefendi zannediyorum ki alışveriş yaptı, onun ücretini ödüyor. Annem alışveriş yapmayı çok sever. Evet, annesi alışveriş yapmayı çok seviyor. Bununla ilgili bir cümle. Alışveriş yapmayı sevmeyen anne yok herhalde. Evet, çocuk hastalanmış. Doktor gelmiş. Ne diyor? Doktor kardeşimi muayene etti. Bununla ilgili bir cümle. Yine bir vatandaş telefonla konuşuyor. Babam telefon görüşmesi yapıyor demiş. Evet, bu bölümü bu şekilde böyle bitirmiş olduk sevgili çocuklar. Gelelim dördüncü etkinliğe. Aşağıda verilen sözcükleri aynı cümle içinde kullanalım. Aynı cümle içerisinde ne olabilir? Köyde üzüm yedik olabilir. Köyden üzüm getirdikmiş. Bu da olur. Köyden üzüm getirdik. Bir sonraki cümleye bakalım. Tatil ve bisiklet. Bununla ilgili ne yapılabilir? Herkesin aklına gelen şey tatilde bisiklete bindim. Değil mi? Tatilde bol bol bisiklet sürdüm. Bu olabilir. Dondurma, soğuk limon. <laughs> Yani limonlu soğuk dondurma. <laughs> Limonlu dondurma çok soğuktu. Evet, bu da basit bir cümleydi. Şapka ve güneş. Güneşli havalarda dışarıya şapkasız çıkmam. Şemsiye unutmak yağmur. Yağmurlu havalarda şemsiyemizi unutmamalıyız. Gibi sevgili çocuklar. Arka sayfayı da bitirmiş. <coughs> Pardon, bitirmiş olduk. 70. Tekrar tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum sevgili çocuklar. Şunu bir daha yazayım ben. Kelime örneğin kalem, silgi, oyuncak, bilgisayar, kuş, taş vesaire. Bunlar sevgili çocuklar kelimedir. Tamam. Bunlar kelimedir. Bunların bütününe biz kelime deriz. Ya da sözcük deriz. Kelime ya da sözcük.
Aynı şey zaten. Kelime ve sözcük eş anlamlı. Ama bunun yanında babamla maça gittik, uyuyorum, akşam misafir gelecek, dün çok eğlendik. Bunlar da sevgili çocuklar cümledir. Cümle ile kelime arasındaki farkı artık yavaş yavaş anlamamız ve algılamamız gerekiyor ki bundan sonraki çalışmalarımızı daha rahat edelim. Aksi takdirde zorlanırız. Yani hala kelime neydi, cümle neydi, bunlarla artık sevgili çocuklar uğraşmamamız gerekiyor bizim. Çünkü konular ilerliyor her geçen gün. Yani bunları bizim artık yavaş yavaş geçmemiz lazım. Kelime neydi, cümle neydi, kelime hocam unuttuk falan, artık bunların yavaş yavaş bitmesi gerekiyor. Ki farklı farklı konulara devam ediyoruz. Mesela diyor ki kurallı kuralsız cümleler. Gelelim. Cümlede iş, oluş ve hareket bildiren sözcüğün sonda olduğu cümleler kurallı cümlelerdir. Örneğin, dün akşam sinemaya gittik, değil mi? Yani şu yapılan iş var ya, buradaki yapılan iş ne? Gitmek, değil mi? Sinemaya gitmek. Bu kelimenin sonunda, yani cümlenin sonunda yer aldığı cümlelere kurallı cümle diyoruz. Kurallı cümle. Bir de iş, oluş ve hareketin sonda olmadığı, ya başta ya da ortada olduğu cümlelere sevgili çocuklar kuralsız devrik cümle. Bunu şuradan da anlayabilirsiniz. Devrilmiş cümle gibi de algılayabilirsiniz. Ben aklımda öyle kalıyor. Devrilmiş cümle. Devrik, devrilmiş. Yani tam kurallara uyulmamış cümlelere deniyor sevgili çocuklar. Yani kurallara uyulmamış derken işte mesela şunun sonda yer alması gerekiyor ama sonda yer almamış. Mesela ortada yer almış. Tamam. Tekrar tekrar söylüyorum. Yapılan işin sonda yer aldığı cümlelere kurallı cümle, yapılan işin sonda yer almadığı, başta ya da ortada yer aldığı cümlelere kuralsız cümle, devrik cümle denir. Şimdi etkinliklerde zaten daha rahat anlayacaksınız. Karışık olarak verilen sözcüklerden anlamlı ve kurallı cümleler oluşturalım. Şimdi şurada 3 tane sözcük görüyorsunuz değil mi? 3 tane kelime görüyorsunuz. Kalmanı sessiz istemiyorum. Bununla ilgili bir kurallı cümle oluşturmak istesek ne deriz? Sessiz kalmanı istemiyorum olacak. Gelelim bir sonraki cümlemize. Geç bu sabah uyandı çok. Ne deriz? Bu sabah çok geç uyandı. Değil mi? Bu sabah çok geç uyandı. Bakın uyandı. Yapılan iş ne burada? Uyanmak değil mi? Uyanmak işi en sonda yer alıyor cümlenin. Bakın uyandı. O yüzden kurallı cümle. Şöyle deseydim, çok geç uyandı bu sabah. Çok geç uyandı bu sabah. Bu devrik cümle olacaktı. Mesela şuraya yazalım.
Bakın sevgili çocuklar, bu devrik cümle oldu. Yani kuralsız. Neden devrik cümle oldu? Yani kuralsız cümle oldu. Çünkü uyandı fiili, uyandı işi cümlenin ortasında. Görmüş olduğunuz gibi. Ama yukarıdaki uyandı kelimesi cümlenin sonunda yer aldığı için bu kurallı bir cümle. Tamam. Bu farkı iyi algılamamız gerekiyor. Düştü kedi ağaçtan küçük. Ne deriz? Küçük kedi ağaçtan düştü. Kurallı cümle. Resim güzel çok bir yaptı. Çok güzel bir resim yaptı. Bu da yine kurallı cümle sevgili çocuklar. Gideceğiz Ankara'ya hafta önümüzdeki. Ne deriz? Önümüzdeki hafta Ankara'ya gideceğiz. Bu da kurallı cümle. Gitmek işi en sonda yer alıyor çünkü. İyi geçen seneden daha takımımız oynuyor. Ne deriz? Takımımız geçen seneden daha iyi oynuyor. Değil mi? Zannediyorum ki son cümlemiz burada. Tuz katmışım fazla çorbaya. Çorbaya fazla tuz katmışım. Çorbaya fazla tuz katmışım. Bu da yine kurallı cümle. Şimdi gelelim 76. sayfaya. Aşağıda verilen ne oldu? Aşağıda verilen söz dizilerinden cümle olmayanları işaretleyelim. Cümle olmayanları. Dün sabah bakkaldan yumurta, peynir ve zeytin. Bu bir cümle değildir. Çünkü ne yaptı? Sen şimdi gittin, bak dün sabah bakkaldan yumurta, peynir ve zeytin aldın mı? Sipariş mi ettin? Söyledin mi? Ne yaptığın belli değil. Yani iş yok ortada. İş olmayınca cümle olmaz çocuklar. Tamam. İş olmayınca cümle olmaz. Dolayısıyla bu bir cümle değildir. Gelelim akşamları mutlaka kitap okuyorum. Bu bir cümle midir? Evet, cümledir. Akşamları mutlaka kitap okuyormuş. Gelelim bir sonraki bölüme. Her gün gazete almayı Unutmam mı, ihmal etmem mi, unuturum mu? Dolayısıyla bu bir cümle değil. Ne olduğunu bilmiyoruz çünkü. Üşüdüm. Ne yaptığını biliyor muyuz? Evet, üşümüş. Yani vatandaş üşümüş. Bu bir cümledir. Hem kelimedir hem cümledir. Sonbahar. Yani sonbahar devamı yok. Dolayısıyla bu bir cümle değildir. Aşağı doğru inelim. Şimdi diyor ki o dünyaca bir bilim kadını mı, insanı mı, adamı mı? Cümle değil. Çayın yanında börek ve kek ikram ettiler. Bu bir cümle. Hava sıcakmış, cümle. Gideceğim, cümle. Çiftlikte ata bindik, cümle. Merdivenden inerken dikkatli olun, cümle. Diğerleri sevgili çocuklar cümle değil. Zaten şuradan da tıkladığımızda göreceğiz. 4 tane cümle olmayan bölüm var burada. 4 tane cümle olmayan bölüm var. Bu sayfanın 3. etkinliğine geçelim. Diyor ki aşağıda verilen görsellerin isimlerini aynı cümle içinde kullanalım. Limon, ağaç, bu da portakal ya da şey olması lazım. Tabii portakal. Her tarafta limon ve portakal ağaçları vardı. Her tarafta limon ve portakal ağaçları vardı. Kalem, silgi, okul. Bununla ilgili bir cümle. Okul için kalem ve silgi aldım. Kuş, arı ve kovan. Karga, özür diliyorum. Karga, arı kovandaki arılarla sohbet etti. Bulut, dünya, uçak ya da evet uçak denebiliriz. Mavi bulutlar arasında uçakla dünyayı dolaşıyordu. Evet. Şimdi sevgili çocuklar bu bölümleri zannediyorum ki anladınız. Önemli bir bölümdü. Birkaç defa izlemenizi rica edeceğim. Bu cümle bilgisi, kelime bilgisi, kurallı kuralsız cümleler bölümünü bir iki defa izlerseniz sevineceğim. Çünkü önemli bir konu. Es geçmemeniz gereken bir konu. Şimdi 77, 78'i ödev vereyim. Evet, 77, 78. Yani çok da yok gibi. Yazmayı verecektim de yazma vermeyeyim o zaman. 77, 78 veya şöyle yapalım.
79'u birlikte yapalım biz. 79'a geçmeyelim. Şöyle 73. sayfanın bir bölümünde ödeviniz vardı. 77 ve 78 ev ödevi olsun. Önümüzdeki haftada nasip olursa 79. sayfadan devam edelim. Yalnız 78. sayfadaki Altın Balık isimli parçayı ne yapıyoruz? Deftere yazıyoruz. Türkçe defterlerimize en güzel yazımızla yazıyoruz çocuklar. Tamam, bu detay önemli. 78. sayfadaki Altın Balık isimli parçayı defterimize yazıyoruz. Altın balığı yine kırmızıyla yazalım. Tekrar söylüyorum. Önümüzdeki haftada 79. sayfadan inşallah devam edelim sevgili çocuklar. Kendinize iyi bakın.